Selam arkadaşlar. Bugün İçimino süt deniyoruz. Muzlu. Reklam değildir.
Evet, reklam değil ama tadı güzel kokuyor.
Vallahi ben direkt içtim. Daha da içeyim.
Ben bunun neden tadını alamıyorum?
Ben de pek alamıyorum da arkadaşlar size komik bir araba göstereceğim. Bakın komik bir araba böyle mini minnacık. Bak şurada gördüğün gibi.
Arkadaşlar Ramazan davulcusu geçiyor.
Davulcu. Her neyse bizim amacımız deneme değil miydi oğlum?
Evet. Unuttuk.
Gördün mü öyle?
10 üzerinden
Ha, davul çaldı oynuyoruz.
8. 10 üzerinden 8.
Ben de 8 veriyorum ya.
Sonraki videolarda görüşürüz.
Bay bay.